Umarım doğru düşünüyorumdur. Olmazsa da sağlık olsun. D şıkkı tahta kurusu son kararım. Pişman olacak mıyım? <laughs>
<laughs> Böcek demek, altı ayaklı demek.
Evet. <laughs>
Bitin, pirenin ve tahta kurusunun altı tane bacağı var. Ama çiyan hiç gözünün önüne gelmediği için, çiyanla ilgili hiçbir şey bilmediğin için aslında hemen gittiğinde, baktığında göreceksin ki kırk ayağa benzeyen bir hayvan.
Hı hı. Evet.
Birçok ayağı var.
Hı hı.
Neredeyse
Evet. Keşke bilseydim, biraz mantık da yürütebilirdim.
o familyadan. Evet.